Ben 2 sene askerlik yaptım.
Parası olan askere gitmiyor.
Olana 80 milyon bir şey değil. Olmayana zaten yoğa yok.
Şu an ekonomik şartlara göre bence bayağı uygun.
Çok para. 80 bin bir fakirin cebinde var mı? Yine zenginler faydalanacak.
Ocak ile Haziran dönemi için uygulanan bedelli askerlik ücreti 55.194 lira olarak uygulanmıştı.
Askerliğimi yaptım. Bedelli olarak yapmadım ama. Normal yaptım. 10.
Allah yardımcı olsun. Parası olana ne mutlu. Parası olmayana da Allah yardım etsin.
Çok oldu ya. Adam nereden verecek parayı?
Benim oğlum hep askerlik yapmış. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türk bayrağı altında yaşıyorum.
Temmuz ile Aralık dönemi için ise 80.063 lira olarak uygulanacak.
Olana bir şey değil. Yani para değil 80 milyon şimdi. Yoğa yok zaten, yok da yok.
Askerlik parayla alınmaz. Trilyon da olsa her Türk vatandaşı gidip askerliğini yapacak. Fakiri de yapacak. Cumhurbaşkanının çocuğu da yapacak. Yetimin çocuğu da yapacak. Hepimiz yapacağız.
Allah yardımcı olsun. Parası olana ne mutlu. Parası olmayana da Allah yardım etsin.
Ancak milletvekili çocukları gidecek. Yoksa bizim gibi fakirler gitmezler. Bugün zam yaptılar, onlar 40 milyar verdiler. Bize %5 mi 6 verdiler. Biz nasıl askeri bedele gideceğiz?
Ben askerliğimi yaptım da bedeliye de karşıyım, olmaması lazımdı. Herkese eşit bir şekilde vatanı görevini yerine getirmesi daha uygun olurdu. Eğer yani parası olan için iyi oldu, olmayan için de kötü oldu, ne diyeyim.
Askerlik de bir görevdir. Askerliğini yapmayan insan, insan değildir ki. Askerliği yaparsın ki insanlığı anlayasın.
Parası olan evinde oturacak. Parası olmayan gariban, fakir, fukara dağlarda aç susuz. Onun ailesi ona para gönderecek. Parası olmayan askerlerimiz var. Anlatabiliyor muyum? Bu insanlar bu bedelli askerliği otomatikman kaldırmalarını istiyoruz. Biz buna karşıyız.